Merhaba arkadaşlar. iki üzeri x eşittir on yedi, üç üzeri y eşittir elli beş, beş üzeri z eşittir otuz, x, y, z'yi sıralayın demiş. Şimdi arkadaşlar on yedi sayısı ikinin hangi iki kuvvetinin arasındadır? iki üzeri dört on altı, iki üzeri beş otuz iki. Dolayısıyla on yedi on altı ile otuz iki arasındadır. Buradan da x'in dört ile beş arasında olduğunu bulmuş oluyoruz. Yani iki üzeri x, iki üzeri dört ile iki üzeri beş arasında, x de dört ile beş arasında olmuş oldu. Aynı şekilde elli beş üç üzeri üç ile üç üzeri dört arasındadır. Yani yirmi yedi ile seksen bir arasında. Tabi bu üç üzeri x, üç üzeri x, üç üzeri üç ile üç üzeri dört arasında olduğu için üç üzeri y arkadaşlar. Heh, y sayısı üç ile dört arasında olmuş oldu. Üçüncüye geliyorum. otuz. beşin karesi yirmi beş ile beşin küpü yüz yirmi beş arasındadır. Bu beş üzeri z olduğu için z sayısı iki ile üç arasında olmuş oldu kuvvetlerin arasında. Dolayısıyla en büyük buradan x, sonra y, sonra z olmuş olur. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.